Arkadaşlar çok sevdiniz. İkinci bölümünü çekmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Ben bu haritayı silmiştim yanlışlıkla. Biraz benzetememiş olabilirim. Mesela şuralar bak benzetilememiş. Onları hemen benzetelim. Şuradan İzmit girmişti biliyorsunuz. Tamam. Böyle yeter. Ben bu haritayı sildiğim için şimdi biraz daha değişik harita olacak. O yüzden özür diliyorum. Evet. İstanbul biliyorsunuz İstanbul, Sivas, Erzincan ve İzmir kalmıştı bu işlerde. İstanbul hamle yapmak istedi. İstanbul Marmara'daki toprağını büyütüp İç Anadolu'daki toprağını birleştirmek istiyordu. O yüzden askerlerini gönderdi İstanbul. İstanbul hemen o askerlerini gönderdi ve toprakların malına başladı. İzmir acil durum çıkınca İzmir de oraya askerlerini yığınca çok güçlü bir çatışma çıktı. İzmir güçlenmeye başladı. Doğuda neler olacaktı? İlk önce batıya bakacaktık. İstanbul'u sıkıştıran İzmir, İstanbul'u sıkıştırıyordu İzmir. Fakat İç Anadolu topraklarından koridor gibi yer açan İstanbullular İstanbul'a yardıma gitmeye başladı. İstanbul o sırada Edirne, Trakya taraflarını ele geçiriyordu. Trakya'yı ele geçirdi. Savaş büyümüştü. Çok çatışmalar yaşanıyordu. Zonguldak'a giriş yapan. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldık. Özür dilerim. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonra Karadeniz'e açılan İstanbul güçlü bir şekilde İç Anadolu topraklarıyla Karadeniz topraklarını birleştirdi. İzmir ise sıkışmaya başladı. İzmir'i alt taraftan da sıkıştıran güçlü İstanbul Derneği, İstanbul çok güçlü bir şekilde saldırılara devam ediyordu fakat küçük elemanlar yapıyordu. Sonra İzmir az da olsa saldırarak birazcık toprak almayı başardı.
Çok güçlü olmasa da biraz toprak almayı başarsa da İzmir'i burada da sıkıştırdıkları için İstanbul bence bu savaşı kazanacaktı. İstanbul güçlü hamle yapacaktı bu sefer. İstanbul Sivas'la birlikte sınırı oldu. Hemen saldırılara başladı. Fena saldırılar yaparak Sivas'a dokunmadı çünkü kendi savaşı değildi. İstanbul gerçekten güçlüydü. Çok güçlü şekilde saldırılar yapmaya başladı. O kadar güçlüydü ki İzmir artık elinden bir şey gelmiyordu. Çok güçlü bir saldırılar yapıyordu. İzmir'de artık korkmaya başladı ve pes etti. İzmir artık pes etti. Pes edenler de beyazla gösterilecek. Şimdi merak ettiğimiz savaş Erzincan Sivas Savaşı. Sizce kim yenecek? Göreceğiz az önce. Birazdan bunu 10 dakika yapmayı düşünüyorum bu videoyu. O yüzden birazcık böyle küçük küçük topraklar alacak. Başlıyoruz. En son işler Erzincan'daydı. Erzincan çok fazla toprak aldı. İstanbul bu savaşa karışabilirdi. Çünkü Sivas destekliyordu Erzincan. İstanbul bu taraftan giriş yapıp Erzincan her taraftan kuşatıp çok güçlü saldırılar yapardı. Fakat bu savaşa katılmayacaktı. O yüzden İstanbul'da savaştan çekildi. İlk önce Sivas'tan hamle geldi. Sivas Erzincan'ın topraklarını alttan almaya başladı ve birazcık güçlü, güçsüz saldırılar yaparak aldı. Fakat Erzincan yukarıdan saldırılar yaparak yukarıdan toprak almaya başladı. Hep Sivas'a öyle saldırılar yapıyordu ki Erzincan. O kadar güçlü saldırılar yapıyordu ki bir bilseniz. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Yani bu sefer şimdi siz İzmirlisiniz mesela. İstanbul kazandı diye yani sizden özür diliyorum. O yüzden Özür diliyorum. Güçlü saldırılara başlayan Erzincan Sivas'ı kuşatmaya başladı. Sivas'ı kuşattı. Her taraftan kuşattı. Bu sefer ama Sivas alttan giriyordu. Alttan bu sefer çok güçlü girmeye başladı Sivas. Bir hafta içinde Erzincan'ın çoğu toprağa gidiyordu. Güçlü saldırılar 3 ay sonra işler böyle olmuştu. Karakuşan harekatı yapıyordu. Karakuşan harekatını yaptı ve Sivas kendi sınırlarını da alarak Erzincan'ı ele geçirdi. Merkezi ele geçirdi fakat Erzincan'ın hala toprakları olduğu için Erzincan'ın hala şansı vardı. Fakat şansı olmayacak gibi gözüküyordu. Çünkü çok güçlüydü. Sonra inanılmaz bir şey oldu. Sonra bu şeyin savaşı Sivas'la İstanbul oldu. Kazanan Sivas'la İstanbul, alkışlıyorum. Üçüncü bölümünü çekmemi istiyorsanız, yani İstanbul'la Sivas'ı saldırtmamı istiyorsanız, 8 10 like'ını bekliyorum sizden. Görüşürüz.